Kıymetli abilerim, Afrika'da her köye su kuyusu açmaya devam ediyoruz. Rabbim sizlerden razı olsun. Hoş Söz Derneği olarak Hazreti Fatıma radıyallahu anh adına da inşallah şimdi su kuyumuzu açacağız. Rabbim sizlerden razı olsun. Buradaki ümmetin yetim masum insanlarına sizler su ulaştırdınız, temiz su ulaştırdınız. Bunlar artık kilometrelerce uzaklara gitmeyecekler. Artık sizin sayenizde evlerine çok rahat daha yakın mesafede suyu ulaştıracaklar. Rabbim ne muradınız varsa ikram eylesin, ihsan etsin. Siz buradaki ümmetin yetim mazlum çocuklarına sizler su ikram ettiniz. Rabbim de sizi cennetiyle cemale müşerref eylesin. Rabbim de sizin tüm sıkıntılarınızı gidersin inşallah. Rabbim sizin ne muradınız varsa ikram eylesin, ihsan etsin. Gerçekten burada hava çok sıcak. İnsanların yaşam şartları çok zor. Rabbim, Rabbimin yardımıyla, sizlerin de desteğiyle inşallah buradaki kardeşlerimizin bir nebze olsun hayat şartlarını kolaylaştırdık. İnşallah şimdi bu kuyuda hissedar olanların isimlerini ben şöyle göstermek istiyorum. Rabbim bu isimlerden razı olsun inşallah. Bu isimler adına inşallah buradaki su kuyumuzu açacağız. Rabbim sizin ne muradınız varsa. Gerçekten hava çok sıcak olduğu için isimleri okuyamıyoruz. Burada kırk beş derece sıcak var. Konuşmakta dahi zorlanıyoruz. Rabbim sizlerden razı olsun. Buradaki abilerimizin, ablalarımızın adına, onların niyetine bu kardeşlerimize hediye, su hediye ediyoruz. Kevser suyu hediye ediyoruz. Cennetten inşallah artık hasta olmayacaklar. Bu yavrucaklar, bu bebeler tertemiz su içecekler. Hastalık kapmayacaklar. Rabbim ne muradınız varsa ikram etsin, ihsan eylesin inşallah diyorum. Ve şimdi suyumuzun açılışına geçmek istiyorum. Bakın görüyorsunuz. Elhamdülillah, şükürler olsun, Kevser suyu gibi tertemiz, tertemiz. Rabbim ne muradınız varsa ikram eylesin, ihsan eylesin inşallah. Gördüğünüz gibi tertemiz inşallah. Allah razı olsun. Rabbim ne muradınız varsa ikram etsin, ihsan eylesin inşallah. Teşekkür ediyoruz. Rabbim sizden razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Şükran Türkiye, Şükran Hoş Söz Derneği. Allah sizden razı olsun. Şükran.